Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle artık dışarıdan almak istemeyeceğiniz, hazırlarından farksız ve çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz ev yapımı tahin tarifini paylaşmak istiyorum. Çelik bir tavanın içerisine 2 su bardağı beyaz çiğ susamı alalım. Kısık ateşte yaklaşık 5-6 dakika kadar sürekli karıştırarak kavuralım. Mutlaka çelik bir tava kullanmanızı tavsiye ederim. Ve kısık ateşte sürekli karıştırmayı ihmal etmeyelim. Kolay bir şekilde yanabilir. Gördüğünüz gibi kızarmaya başladı. Hepsinin kızarmasını beklemeyelim. Bu şekilde alacalı bir şekilde kızarıyor. Videoda gördüğünüz gibi bir kısmı kızardı ve bir kısmı beyaz kaldı. Ocaktan alalım. Hemen sıcakken susamları rondonun içine dökelim. Ve incecik olana dek tahini çekmemiz gerekli. Ara ara kapağını açıp karıştırarak tekrardan incecik olana dek çekelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde toz gibi oldu. Bu aşamada üzerine yağ ekleyeceğim. Toplamda yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ kullandım. Ama azar azar ilave ettim, bir anda eklemedim. Sizler isterseniz yağ miktarını biraz azaltabilirsiniz veya arttırabilirsiniz. Kıvamına göre yağ miktarını ayarlamamız gerekli. İsterseniz sıvı yağ yerine fındık yağı da kullanabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi incecik olana dek çektim. Kıvamı bu şekilde. Hazır tahinlerden farksız bir lezzet ve kıvam oldu. İlk sıcakken tattığınızda size tadı biraz acımsı gibi gelebilir ama soğuduğunda tam tahin tadında olacak. 250 gram susamdan 300 gram tahin elde ettim. Ve tahinimiz hazır. İsterseniz tahin pekmez, isterseniz humus yapın. Tahini nerede kullanıyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Tahin tarifini umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.